Geçtiğimiz hafta çekimlerinde yer verdiğimiz ve hayatımıza gireceğini konuştuğumuz elektronik ilan doğrulama sistemi nihayet hayatımıza girdi. Bu uygulamanın nasıl çalıştığı ile ilgili süreç haritasını şu anda ekranda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Önce T C kimlik numaranızla ve şifrenizle E-Devlet'e giriyorsunuz. Karşınıza çıkan ana ekrana EİDS yazıyorsunuz. Mülk sahibinin gerçek kişi mi, tüzel kişi mi olduğuna dair tercihte bulunuyorsunuz. Ekranda üst sağda yetkilendirme işlemi bölümünü girdikten sonra gördüğünüz kendi mülkünüzden yetki vereceğiniz mülkü işaretliyorsunuz. Yetkilendireceğiniz emlak firmasının Ticaret Bakanlığı'ndan aldığı yetki belgesi numarası girişini yapıyorsunuz. Yetkilendirme süresini belirliyorsunuz. Bu en az üç ay olmak zorunda. İşlemin tamamlandığı size teyit ediliyor ve I D numarasını yetkilendirdiğiniz emlak danışmanına bildiriyorsunuz. İşlem bu kadar. Bu zor olmayan işlem için alışık olmayan birisi nasıl yapacağını merak ediyor. Bununla ilgili de bir süreç haritasını sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarım faydasını görürsünüz. Çünkü her satış yapacak olan, her kiralama yapacak olan ve bu ilanların portallarda yayınlanmasını isteyecek olan herkes bu süreci yapmak zorunda. Bu şu anda geçici olarak değerlendirilse de otuz bir on iki itibariyle zorunlu olacak ve şu anda da teyitli ilan şeklinde belirtildiği için bugünden kullanılmasında fayda olduğunu düşünüyoruz. Bu uygulamanın ne kadar verimli olacağına gelince sanki süreç ters çalışıyor gibi geldi bana. Şöyle ki önce emlakçının bilgiyi ve sözleşmeyi girip mülk sahibinden izin istemesi gerekirken mülk sahibi sadece neye izin verdiğini bilmeksizin T C kimlik numarasını yazıp E-Devlet'e giriyor ve emlak şirketini belli bir süre yetkilendiriyor. Yani şüpheci düşünceye sahip olan birisi diyebilir ki ya ben neyi yetkilendiriyorum, ne kadar süredir, nedir, yani ben bu sözleşmeyi görmek isterim diyebilir. Bunun düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Bir de tekrar söylüyorum, bir kere daha söyleyeceğim, yüz kere daha söyleyeceğim, bin kere daha söyleyeceğim. Bu tek yetkililik mecbur olmadığı sürece tüketicinin de, yatırımcının da, emlakçının da işine gelmeyecek bir sistem. Çok doğru, hızlı ilerleyen bir sistem kurmuşlar. Ancak bundan dolayı çalışmayacak gibi geliyor bana. Yol yakınken dönelim. Sayın Bakanlığımız, Sayın Bakanımız bu konuda bir düzenleme yapmanızın gerekli olduğuna kalben inanıyorum. Bunu bütün sektörün içindeki kanaat önderleri, meslektaşlarımız da istiyorlar. Dikkatlerinizi arz ederiz.